YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizlerle beraber Instagram'da mavi tik almayı göstereceğim sizlere. Ee, şöyle bakalım. Ben almıştım kendime. <clears throat> Şöyle göstereyim. Evet, e, bu şekilde mavi tikimi görüyorsunuz zaten. Şimdi bunu nasıl yaptım diye e, anlatacağım sizlere. <clears throat> Arkadaşlar ilk önce Aero Instagram, yani modlu Instagram indirmeniz gerekiyor. Onun e, linkini aşağıda bırakacağım sizlere. İndirdikten sonra şuraya geliyorsunuz hesabınıza giriş yaptıktan sonra. Bu arada e, şöyle bir şey de söyleyeyim. Normal size yüklü olan orijinal Instagram'ı silip ardından sizlere açıklama kısmında bırakacağım e, linkteki Instagram indirmeniz gerekiyor. Ondan sonra Aero ayarcıklarına giriyorsunuz. Doğrulanmış rozet yazıyor şurada. İşte buna basıyoruz. Ondan sonra şuraya basıyoruz bir kere. Kendi sunucumu e, bağlantımı oluşturacağım, kullanacağım yazıyor işte. Buna basıyoruz. Ondan sonra aşağı geliyoruz. Nasıl yapılır yazıyor arkadaşlar burada. Şöyle bir basıyoruz. Bir saniye. Şimdi e, buradan Türkçe seçiyoruz. Neredeydi? Ha, buradaymış Türkçe. Ondan sonra işte bire tıklıyorsunuz. E, sizi GitHub'a gönderiyor. GitHub'a gittikten sonra işte hesap falan oluşturuyorsunuz. GitHub hesabı oluşturuyorsunuz. Kayıt olduktan sonra şuraya tıklıyorsunuz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Ee, şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela örneğin buraya herhangi bir şey yazıyoruz. Yani fark etmez, istediğinizi yazabilirsiniz. Şöyle random olarak sallayacağım ben. Açıklama yazmıyorum, kullanmıyorum ben zaten. Ee, aşağı geliyoruz. Depo oluştur, oluştur tıklıyoruz. <clears throat> Evet, ardından e, İngilizcesinde zaten Türkçe çevirdi otomatikman. Yeni bir dosya oluşturarak, yani ilk çıkan mavi e, şeye tıklıyoruz. Şimdi buraya e, istediğinizi yine aynı şekilde yazabilirsiniz yukarıya ama sonunda sonu JSON ile biten bir şey yapıyoruz. Şu şekilde mesela örnek göstereyim. Ben yine random kullanacağım. Sizler istediğinizi yazabilirsiniz. Şuraya şu şekilde JSON yazıyoruz. Ardından e, şuraya geldiğinizde Instagram kullanıcı adınız, yani modlu Instagram'daki kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Şöyle bir e, parantez açıyorsunuz.
Pardon. Şöyle açıyorsunuz. Ee, şunu, şunu tırnak işareti. Ee, kendi kullanıcı adımı gireceğim. Can e, kırk bir Q çıktı zaten. Şöyle de e, şey yapıyoruz. Tırnak işaretini tekrardan. Ardından kapatıyoruz şöyle. Kapattıktan sonra da değişiklikleri kaydet yazıyor. Tek kaydete basıyoruz. Şöyle bir şey çıkıyor. Değişiklikleri kaydet tekrardan. Ardından e, şurada sen e, son sonuna biten e, yazıyı yazdığınız şey çıkıyor. Buna tıklıyoruz bir kere. Ardından şurada bir saniye. Şurada üç nokta var. Ona basıyoruz. Görüş yazıyor. Şunu da basıyoruz. Ardından e, şöyle Chrome'un yukarısında olan şuradan e, siteyi kopyalıyoruz. Sitenin linkini kopyalıyoruz şu şekilde. Sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrardan Instagram'a giriyoruz. Ardından e, mavi tik e, U R L adresiniz yazıyor. Burada farklı bir yazı çıkacak. Yani bu şekilde bir link bırakılmış olacak. Sizler şu şekilde sileceksiniz ve yapıştıracaksınız. Tamam, tamam basacaksınız. Ardından Instagram'ı Instagram'ı şu şekilde arka plandan kaldırıp kaldırdım. <laughs> Neyse işte kaldırıyorsunuz arka plandan. Ardından giriş yaptığınızda zaten mavi tikiniz e, geliyor arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. E, umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. E, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.